Balıkesir Ayvalık Ada Emlak Sarımsaklı'dan herkese merhabalar. Bugün müstakil villa tadında, bahçesi çim, denize sadece bir sokak mesafedeki 1+1 dairemizin tanıtımına geldik. Bahçe payı, önü çim. Şu şekilde dairemize kapıdan giriş yapıyoruz. Girişte bizi açık mutfak, salon. Daire komple tadilattan geçti. Direkt odaya açılmıyor. Bir antresi mevcut. Banyo. Dairede hiçbir şekilde masraf yok. Burası da yatak odası. Aynı zamanda yatak odasında bir ebeveyn banyosu da yine mevcut. Kaçırılmayacak fırsat bir daire. Mevki çok güzel. Daire çok güzel. Masrafsız. Direkt geçip eşyalarınızı koyup oturabilirsiniz. Dediğim gibi fırsat fiyat, fırsat daire. Kaçırmamanızı tavsiye ederim. Detaylı bilgi için bizlere iletişim numaralarımızdan ulaşabilirsiniz.